Anan.
Bura nere oğlum? Anasını satayım. Nerede çekmişler bunu? Bembeyaz her yer. Kameramı çok kötü. Bu böyle bir şey gibi, Fransız sanat filmi gibi böyle bir ortam mı var? Bembeyaz her yer. Matrix'teki şeyin odası. Mimarın odası. Ekranlar var her yerde. Alo. Lan. Alo. Niye çekmiyor ya? Alo. Alo, sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu? Alo. Alo. Ha, alo. Bırak 3 Prime ile abone oldu. Bırak, çok teşekkür ederim cömertliğinden ötürü. Aileye hoş geldin olsun. Bırak'ı da Kangal toplantısına yazalım. <laughs> 1300'lerde çekilmiş ya. <laughs> Teşekkür ederim Bırak cömertliğinden ötürü. Alo, tünele girdik abi. 1300'lerde çekiyor. Şeyler var ya, çok, çok eski videolar var. Birinci Dünya Savaşı'ndan falan kalma. Siyah beyaz böyle herkes hızlandırılmış şöyle yürüyorlar. O benim hep komiğime gider chat. İlkokulda falan izletirlerdi onu. Onları niye çok öyle hızlı yapıyorlar? Onlar niye yavaşlatılmıyor ki? Bilgisayarlar falan var. İnsanlar niye hemen <laughs> böyle hemen çok hızlılar? Yani bence ona bir çözüm bulunabilir yani. Teknoloji şu an çok gelişmiş.
Yalnız Serpil Hanım çok heyecanlı.
Kare hızı, tamam bak, kare hızı. O zaman hızlı olması normal. Elle çeviriyorlarmış da. Şimdi niye hızlı?
Galiba benim
Bir sürü program var. Araya yapay frame bile ekler. Ananı satayım chat.
Ya en azından bir peçeteyle silmeni beklerdim.
Haklısın, silmedim öyle iç.
Ay çok komiksin Bilal'im ya. Bitiyorum ben sana.
Komik senin anandır.
Ahmet abi beni tanıdın mı? Münih'te Mustafa Akbaba görüşmüştük. Haber yapmıştık. Türkiye Gazetesi.
Benim yaşım o zamanlar 40'tı, onunki 20 idi. Şimdi onunki 26'ya girdi.
Reklamları ben vermiyorum kestane. Ben hiçbir zaman Twitch'te reklam vermiyorum. Bunu söyleyeyim.
Soruyoruz bugün.
Veriyorsa.
Kim biz hiç tanımıyoruz. Biz buranın yabancısı.
Twitch veriyor. Ben turistim, dört büyük toprak. Oh my bro, çok teşekkür ederim. Tekrardan.
Nagatomo.
Buna kilitlendik.
Ne dedi Tomo?
Evet. Jenerik yayıncı kontenti izliyoruz. Severim.
Anlamıyorum sesiniz. Alamıyorum ama.
Anlamıyorsan kapat telefonu git, sen de mi uğraşacağız şimdi be?
Bunu vurduğu zaman bu gider. Bak bir vurayım sana.
Ne bakıyorsun lan?
Telif mi yiyeyim? Telif niye yiyeyim oğlum?
Canlı çiçekler çünkü oksijen saçıyor.
Bundan.
Ben ondan rahatsız oluyorum.
Ne saçıyor?
Oksijen saçıyor çünkü rahatsız oluyorum.
<laughs> Darth Vader demez misiniz lütfen gördüğünüz siyah insanlara? Yeni yayıncı kontenti. Yeni oğlum şu an. Şu an izlediğimiz video tamamen Twitch.tr'de asla denk gelemeyeceğim bir içerik. Turkish TV Legends izleme chat. Bunun değerini bil. Bunun değerini bilerek yaşa. Devam ediyoruz.
Sağlığıma ben dikkat ediyorum.
Ben oksijenle işim olmaz. Oksijen mi? Bitch! Ne? Sen? Hava mı al? Shut the fuck up ya. Öf ya, seni kadar cahil bir herif görmedim. Aptal gerizekalı, sen oksijen mi kullanıyorsun? Fakir! Fakirler oksijen kullanır. Aptal mısın? Devam ediyoruz.
Hani odada şey yaparsan.
Yani o masamızda sonuçta.
O yani
Oğlum bir de canlı çiçek dedi de gül yaprakları ha.
Canlı çiçeği.
Günübirlik masada öyle bir şey yok.
Tutmayın, karbondioksit salgılarlar geceleri.
Evet.
Ondan
Nurten Hanım da sürekli
Canlı çiçek dedi.
Rıza.
Figenciğim.
Canım yordum seni de ya.
Aa, rica ederim, ne demek. Nereye deleceğiz?
Kız arkadaşımın sevgilisiydi.
Saynurha çok teşekkür ederim cömertliğin
Dedi ne yapacağım İpek dedi. Ben de ayrı kızım dedim sana dedim çocuk mu yok dedim. Bir hafta sonra ben bu çocukla sözlendim.
Biraz
Ne? Ne?
Daha şov olsun diye böyle dondurmayı yapıyoruz. Bir tane de vuruyoruz böyle.
Sayın Aydemir Akbaş. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın söyle.
Abi merhaba, donate'im kaçtı galiba. Atacağım donate'lerim bugün en azından sonuncusu bu senin için bir edit yaptım. Bok gibi. Teşekkür ederim Ali. Çok açık sözlüğünden dolayı.
It's amazing. This place is yours?
It is mine and my family.
Congratulations. So beautiful.
Kral TV Video Müzik Ödülleri 1996. What the fuck? 1996 ne biliyor? Oha lan benim yaş... Bu kim oğlum? Matrix'ten karakter var gene. Bu hayalet gelin niye Kral TV ödüllerinde? Bu kim? Anasını satayım. Alo. <laughs> Şori alt tire Utku yazalım. Kızım Şori alt tire Utku'yu da şey yazalım. Kangal toplantısına yazalım. Şori çok teşekkür ederim Utku. Prime'ını kullandığından ötürü. Öpüyorum yenge, selam, bay bay. Çakma MTV MMA'yiz ama ben anlamadım hayalet sevgilim niye var? Kim ki bu?
Got kızlar varmış oğlum Türkiye'de. Çok, çok ilginç. Çok ilginç. Hayır ya.
Çok yaşa.
Hapşu efendim.
Hapşı Yüce Onos.
Size de hapşu.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
İkinize de hapşu.
Siz de hapşı efendim.
Siz de hapşu efendim.
Şurayı göreceksin. Kaldıracağım biraz. Derya biraz kaldır.
Evet.
Kaldırıyoruz, döndüreceğiz.
Evet, çekilin önümden. Açılın susam açılın.
Gecenin fıkrasını anlatıyorum.
Cehaletime yanlış attım, affola. Sıkıntı değil. Sayın teşekkür ederim cömertliğine ötürü. Kızım Arelion Z 2Z ile onu da Kangal Partisi'ne yazalım. Prime'ını kullandı. Abone oldu. Destekledi. Çok teşekkür ederim. Arelion Z, öpüyorum. Bay bay. Evet.
Oturuyor. Arkadaşı Cemal gelmiş koşuyor. Temel demiş koş demiş arabanı çalıyorlar demiş.
Yarın onları izleyeceğiz ya ama bugün Cimriler izleriz.
Temel çıkmış evden dışarı koşmuş arabasının peşine. Araba kaçmış, hırsız almış gitmiş arabayı falan. Cemal soruyor ne yaptın Temel demiş. Yakalayamadım ama plakayı aldım demiş.
Kaanflix gecenin fıkrasını şimdi anlatıyor.
Trabzonspor 63, Fenerbahçe 63, 61, Bursaspor 52, Gaziantepspor 27, Kayserispor 27, Eskişehir 27, Beşiktaş 27, Büyükşehir Belediyespor 27, Kardemir.
İzlemekte olduğunuz programda hadi çocuklar 78 milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemel hangisini izliyorsunuz? A. Evlilik programı. B. Spor
Evlilik programı doğru cevap. Joker'ini kullan. Ben evlilik programı.
D. Belgesel.
Kızım Efe Demir 703'ü de Kangal Partisi'ne yazalım.
Çizgi filmdir herhalde. Evlilik olmaz, spor karşılaması olmaz, belgesel.
Ben Kaan gene.
Belgesel çok saçma. C çizgi film son karar.
Efe teşekkür ederim cömertlik. Çizgi film doğru. O ne küfür ediyorsun ya?
78 milyon tek yürek ifadesinde çizgi film nasıl olur?
Bence evlilik programı olmalıydı doğrusu.
Ya çocuklar deyince ben gerçekten çocuklar düşündüm biliyor musunuz?
Hadi çocuklar 78 milyon tek yürek demiyor mu?
Ha.
Allah ben hep bunu yapmaktan korkardım.
Rip.
Tamam ya, haber olduk. Neyse.
Yani
Sen de onu tercih ediyorsun değil mi?
Evet, ben de
Evde yapmayı tercih ediyorsun.
Bunu şöyle yapacağız çünkü bakın.
Ay kıyamam.
Dedim lesson 10. Looking out of the window. What can you see? I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the
Elfçe galiba.
top of the garden wall.
Kızım Mejder'i de Büyük Selçuklu ve Allah'ım ne oluyor ya? Neler oluyor ya? Aybek hoş geldin bro. Efe Mejder'i yazalım dedim, insanları yazalım. Biri sıfıra abone oldu, anlamadım onu yakalayamadım. Ama Mejder çok teşekkür ederim. Kangal Partisi yapıyorum. Mahmut Tuncer ve İngilizcesi dalga geçemeyiz, evet.
Almalı. Bizim alacağımız özellikle forma satışında düşündüğümüzde İbrahimovic'tir.
Mustafa Cengiz İbrahimovic'i getiriyor, altyazısı yazalım mı?
Hayır.
Toprak ben de senin.
Küfür etmeyin arkadaşlar birbirimize. Ulas teşekkür ederim cömertliğine ötürü. Oha inanılmaz. Katlayan adam kendini. Bu adam da kendini o kadar katlayan adam tipi var ki zaten. İnanılmaz ya. Bunun için yaratılmış gibi değil mi chat? Bu adam her an şöyle her an yapabilir yani. O yani var yani. Vibe'ın anlaşılıyor yani. <laughs> Darth Maul. <laughs> Evet. Her an ortadan ikiye katlanabilir. Geek Jokes man. Star Wars izleyenler anladı. İzlemeyenler bu ne diyor? Nasıl Instagram'a dönüştüm bir anda? İşte her an. <laughs> İyi yayınlar, seviliyorsun babaanne hükümdarı. Kebap beautiful. Çok teşekkür ederim cömertliğine.
Vallahi boynu gitti.
Hayır ay yapma vallahi.
Bize bağırdığın gibi niye o taraflara hiç bağırmıyorsun? Senin suçlu. Bir dakika. Bir dakika. Reklama girdik.
Bakalım üçüncü soru neymiş? İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yapma Kıvılcım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı?
Atatürk. Kangal Partisi Prime'ını kullandı. Kanalı destekledi. Furkan çok teşekkür ederim cömertliğinden ötürü. Öpüyorum. Yenge selam, bay bay. Bre, çok basit oğlum.
Yaz. Mehmet Ali Erbil.
Oh shit. Mehmet Ali Erbil daha komikti. Yanlış olan şey ne biliyor musun burada? Sago'nun dans etmek istediği şarkı bence şu. Kızım merhaba. Mert Kral 282 de abone oldu. Onu da yazalım hemen. Kangal Partisi. Hikaye. Diğerlerine de yakışmış olması çok iyiydi.
Değilim, onun için yapamıyorum. Bak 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 bak.
Evet, bugünkü dersimizin konusu meslekler. Şimdi herkes babasının ne iş yaptığını söylüyor.
Pezevenk.
Babam otopark mafyası.
Ha.
Benim babam şerefsiz. Naylon fatura vergi kaçırır, banka hortumlar, yurt dışına kaçar.
Bak. Çok <laughs> kız çok fazla bir <laughs> bilgi biliyor. Bence mesleği yapan kişi o. Bir de Jimi Hendrix dişiyle gitar çalıyor diyorlar. Come on man.
Nazar.
Kırmızı kart. Tarık Mengüç 31 dans yaparsa 31 TL sıcı sıcı.
İyi misin?
Oğlum Tarık Mengüç 31 dansı yapmak... <laughs> Tarık Mengüç 31 dansı değil de hiçbir şey yok ki. Dünyanın en yapılır şeyi. Para at diye demiyorum. Ama dünyanın en kolay dansı. Para için dans dedim. Sakın para atma.
Böylece birbirimize daha yakın olmuş oluruz.
Abi Kangal Partisi'nde ben de var mıyım?
Ne oldu? Yoksa üniversitede bir sürü güzel kız var.
Ben has Sivaslıyım, bir de bunu dersek sana bakayım.
Seni yanında istemem mi diyorsun?
Bu hayat bilgisi miydi ya? Allah'ım ya. Ben birinci sınıftayken sürekli şey yapardım. Televizyona geldiğinde bir tek bu olurdu. Hiç sevmezdim ama başka hiçbir şey yoktu. Eğlenceli olacak. Pıtıcın TV. Pıtıcın TV'yi Kangal Partisi'ne yazabilir miyiz kızım? Pıtıcın TV çok teşekkür ederim cömertliğinden ötürü. Çok çok teşekkür ederim. Ferit'in AliExpress Edition'ı gibi. <laughs> Teşekkürler Pıtıcın.
Benimle aynı yeri yazabileceğini zannetmiyorum Hazal.
Prime'ını kullandığı
Niye? İlahiyat fakültesine mi girmeye karar verdin?
Aa. Of ya, bu reklam Allah kahretsin ya. Ama çok saçma, o yüzden geçiyorum sadece. İnsanların memesi ve pipisi çıkıyor. Whatever.
Bak şimdi
Ülke çok değişmiş ya düşünce.
Yine bence sen Halka oynama, Halka diye bir korku filmi var biliyor musun?
Geçmeyeyim mi? İyi, geçmeyeyim, tamam gel. Al izleyin. Ve bu sürekli olan bir reklamdı chat.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Kızım, Karteza Poker. Ve Lan yanlışlıkla geri gittim. Anasını satayım, bir dakika. Okey, okey. Tamam. Bir dakika, geri gittikçe tekrar.
Yine bence sen Halka oynama, Halka diye bir korku filmi var biliyor musun?
Bir de Kutay Aydar'la Karteza Poker.
Orada oynasan.
Çok teşekkür ederim. Onları da yazarım kanka.
Ay ben şok.
Öpüyorum.
Buyurun.
Patronuna benim geldiğimi söyle.
Sen kimsin?
Anana git sor.
Terbiyeli ol lan.
Biraz
Ben düştüm bir ateşe, siz düşmeyin yanarsınız. Yani ben yanmışım zaten, sizin yanmanızı istemiyorum diyor.
Öyle, evet.
Evet.
Evet, çok güzel.
31 sayısı seni buradan çok ağır bir şekilde banlıyorum kardeş.
Attema Mresio, Gather Emic Variation, Gul Gorei Haka.
Oğlum çok fazla sözünün eri olan insan var chatte. Geçen de biri olabilir. Oğlum.